C Oo! <laughs> Umarım bir çukura takılıp hayatı tersten görmem. Canavar bence. Tam bir örümcek adam. Gerçekten Spider lafını hak ediyor. Böyle anı anı atıyor yani sokakta giderken. İnanılmaz bir alet. Ne diyorsun ya? <laughs> Ondan sonra en sevdiğim özellik şu sinyallere bakın. Bu bir, bir yani Mercedes G Class'ta var ve bunda var. <laughs> Yok abi yok, başka bir şey bu ya. Böyle aralardan derelerden kaçmak. Bak şimdi bak. <laughs> Abi <laughs> soldan gel. <laughs> Herkese merhaba, ben Eray Topluoğlu. Harika bir cumartesi sabahından, güneşli güzel sıcak bir günden merhabalar. Bugün karşımızda Yakasuma'nın bir canavarı var. Yani modeli Spider ama canavar bence. Tam bir örümcek adam. Gerçekten Spider lafını hak ediyor. Böyle anı anı atıyor yani sokakta giderken. İnanılmaz bir alet. Benim yedi yüz C C'lik motorum var. Bir onda heyecanlanıyorum bu kadar, bir bunda heyecanlanıyorum. Bana böyle tasarımı motocross'u anımsatıyor. Şöyle diyeyim, videoyu olabildiğince kısa tutacağım. Her saniyesinde aksiyon olacak. Sadece ilk girişte bir cihazı anlatmak istiyorum size. Neye benziyor, nasıl bir tasarım var, özellikleri neler, diğerlerinden farkı ne, onu size göstereyim. Ondan sonra sürüşe geçelim hemen. Şimdi cihaz hem şöyle anahtarla çalışıyor hem de şöyle bir güzelliği var. Hemen size gösteriyorum. Hemen. Özür dilerim, bu garajın anahtarı. Onu saklıyorum hemen. Yerine koydum. Şuradan evet çıkarttık. Garajın anahtarını yerine koyalım. O sonra lazım olacak. Evet. Bizi şöyle şık bir kumanda karşılıyor. Dört tane seçeneğimiz var burada yapmamız, e, yapabildiğimiz. Şimdi en basiti şöyle anlatayım size. Cihazı şuradaki şimşek işaretinden tık tık yaptığımızda açabiliyoruz. Bizi sonra burada böyle güzel bir led ekran karşılıyor. Şurayı çok şık yapmışlar. Vitesler burada. bir, iki, üç diye. Şuradan geçebiliyorsunuz. Burada da vites geçiyor. Yani bildiğiniz aslında motosiklet gibi. Gerçekten inanılmaz bir tasarım. Burada zaten bildiğiniz single dual modu var. Yani çift motor mu tek motor mu? Burada farımız var. Şöyle güzel bir led far karşılıyor bize ön tarafta. Ondan sonra en sevdiğim özellik şu sinyallere bakın. Bu bir, bir yani Mercedes G Class'ta var ve bunda var. <laughs> Kornamız var. Sinyallerimiz güzel. Yine göstermek istiyorum. Ben bayılıyorum. Gece falan bu sinyaller mükemmel oluyor. Buradan cihazımızı kapıyoruz. Gördüğünüz gibi kapandı. Buradan şu sol yukarıdaki kilit tuşuna bastığınızda atıyorum kahve içiyorsunuz ve biri geldi. Tanımadığınız biri, gördüğünüz gibi gitmiyor cihaz şu anda. Çok zorlanıyor. Hatta şu anda hiç gitmiyor ve ötmeye devam ediyor. Bu bence harika bir özellik. Ne yapacağım biliyor musunuz? Sürerken, sürerken size özelliklerini anlatacağım. Hem daha keyifli olur, hem daha aksiyonlu olur.
Caddebostan'ın sahiline girip kumsalına gideceğim. Küçük bir hız denemesi. Ya sen ne yapıyorsun ya? <laughs> Sen ne yapıyorsun? Allah Allah Allah, sakin sakin sakin. Hemen şöyle bir şuraya çıkalım. Bu biraz agresif bir cihaz. Ben dediğim gibi yani bu motosikletimde bu kadar korkmuyorum. Yani gördüğünüz motor eldiveni falan giydim. İşi ciddiye aldım. İlk önce şunu bir kuma sokalım. Bakalım kumda gidebiliyor mu? Ben bunu denemek istiyorum kumda. Biraz zorlu yollara sokacağız. Çok merak ediyorum gidecek mi? Birinci vitesteyiz bakın. Evet. Heyecanlıyım. Vallahi ya çakılacağız ya gidecek. Ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya? İnanılmaz. <laughs> Arkadaşlar burada kaldım. <laughs> Bu inanılmaz bir cihaz. Gerçekten bayağı gelmişim. Şuradan izimi görebiliyorsunuz. Baksanıza ne, neler yapıyor ya. Buralar zaten basit. Buralarda bir şey yok. Ve şimdi geldiğimiz kumsaldan yukarıya çıkmaya çalışacağım. İkinci vitesteyim. Sadece arkadan güç alacağım. Bakalım neler yapacak Spider. Hadi bakalım bir kez daha deneyelim. Evet, şuradan yola atladık. Şu an çok iyi gidiyor. <laughs> Şu an çok iyi. Hadi Spider. <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi yolu fazlasıyla kazıya kazıya. Ya birazcık toz yapıyor tabii ki. <laughs> Bu parkuru tamamladık. Bir de şunu birazcık çim testine sokarım. Yani bu birazcık garip bir alet. Yol, yol basit, yolda gidiyor. Yolda çok rahat gidiyor. İkinci vitesteyi. Bakalım şöyle. Hop, buradan kendimi attım. Evet, gördüğünüz gibi çok bozuk çim ama bana mısın demiyor. Umarım bir çukura Allah kafamı vurdum. Allah. <laughs> Oh! Umarım bir çukura takılıp hayatı tersten görmem diye düşünüyorum. <laughs> Ya mükemmel ya. Mükemmel. Oo! <laughs> Mükemmel. Gerçekten jip gibi. Harika ya. Yani var ya, bana mısın demiyor ya. Bana mısın demiyor cihaz. Düzgün bir yola çıkalım. Atlayalım şuradan da. Hop. Evet. Şimdi birazcık sakinleyelim. Size cihazdan bahsedeyim. Allah. Kaçta gidiyor ya ikinci viteste bu? kırka çıkıyor. Aman aman aman. <laughs> İnsanlar birazcık korkuyor. Çok büyük gözüküyorum cihazın üstünde. Biraz korku salıyor tabii ki. Şuradan sağa giriyorum. Bam.
Evet. Zaten boyum bir seksen, doksan beş kilo biriyim. Bir de böyle bu Spider'ın üstünde dev gibiyim valla. Şöyle yapalım. Ey İstanbul, sen mi büyüksün, Spider mı daha büyük? İstanbul birazcık daha büyüktür diye tahmin ediyorum ama Spider'ın da bu örümcek adam çok haylaz. Çok gerçekten, yani bakın mesela, oh. Mesela şu an çiftte ve üçüncü viteste bakın şu hızlanmaya bakın. Yani zorlukla tutuyorum. O yüzden çift modu kapatacağım ve ikinci vitese takılacağım. Ki birazcık uzun ömürlü olsun hayatım. <laughs> Evet, devam ediyoruz. Mesela bakın size ne göstereceğim biliyor musunuz? Burası dik bir yokuş. Bakın şimdi ben ne yapacağım? İkinci vitesteyim, tamam mı? Motoru çok da zorlamayacağım. Burası bayağı dik. İnerken böyle kendimi geriye veriyorum hatta. Buraya bakayım çıkabilecek mi? Sanki yokuşta durmuşum gibi, tamam mı? Geleceğim şöyle. Evet, gaz açıyorum. Çok az. Vay be. O kadar rahat çıkıyor ki. Yarım, yarım bile açmadım gazı. Örümcek adam görevde. Arkadaşlar o kadar keyifli ki yemin ederim hiçbir şey hissetmiyorum. Gerçekten şu an yolda gidiyor gibi. Bakın yemin ediyorum ya. O kadar rahat ki gerçekten. Nasıl gözüküyorum dışarıdan <laughs> bilmiyorum ama. Allah. Sakinleyelim diyeceğim. Birazdan yine aksiyona gireceğim. Bu öyle bir şey çünkü. Bu öyle bir... Ya bu garip, bu motosiklet gibi ya. İkinci viteste kırk elli yapıyor. Şimdi trafiğe çıkmadan size birazcık cihaz hakkında bilgi vereyim. Manzaramız da güzel. Altımda gördüğünüz Spider'ın motor gücü önde bin sekiz yüz, arkada bin sekiz yüz watt olacak şekilde totalde üç bin altı yüz watt bir güç üretiyor bize. Yani şu single dual'de dual'i aldığımda üç bin altı yüz watt bir güç veriyor. Önde arkada hidrolik disk frenlerimiz var. Gayet iyi tutuyorlar. Gayet iyi. Direkt yere yapışıyor cihaz. Katlanabiliyor tabii ki. Birazdan size katlanma özelliğini göstereceğim. Şu anda sürmek keyifli geldiği için <laughs> duramıyorum. Birazdan duracağım ama. Kargayla bile yarışabilirim valla. O kadar heyecanlı bu cihaz. Şu an full basıyorum ikinci viteste. kırk ikiye çıktı. kırk sekiz, elli, elli bir, elli iki. Ya böyle bir şey yok ya. Bununla hiçbir toplantıya geç kalmazsınız. İnsanlar nasıl bakıyor? <laughs> Aman tanrım, aman tanrım. Allah. Bu ne ya? Ya bu, bak gerçekten bu alet çok keyifli ya. Gerçekten bu alet çok keyifli. Şimdi şurada bir şey var ama oraya girmenin bir anlamı olur mu? Aman gelin bakalım ya. Nasıl olsa ne olacak?
Evet, şuradan. Tamam, sıkıntı yok. Böyle aralardan, derelerden kaçmak. Bak şimdi bak. Allah, Spider bas. Vallahi çok dardı ha. Uh! <laughs> Motosiklet gibi. Orada iner mi bu cihaz ya? Yani normalde iner de şimdi zorlamayacağım şansları. Çok dik çünkü. Evet, inilir ama yanımda bir kişi daha olsaydı hani bir ters ihtimale karşı ambulans arayacak bir arkadaşım olmasını isterdim. Ah Spider, ah örümcek adamsın sen. Çok rahat iner. Neyse, denemeyeceğim. <laughs> Denemeyeceğim ama aklımda. Bir gün geleceğim buraya. Şık bir dönüş yapıp hop. Evet, yokuş aşağı. Allah, devam. Uh. Spider sen bir garipsin ya. Merhaba. Bunun düz gidesi gelmiyor ki insanın. Bununla düz gidem, düz gidesim gelmiyor. Vallahi garip bir şey bu ya. Çok hızlı. Hiçbir şey hissetmiyorum ya. Hiçbir şey ya. Sanki böyle suda gidiyorum, havada gidiyorum ya. Çok garip. Aa, Kadıköy'e geldim ya. Vallahi şurası Kadıköy. Ese ese trafikte kalmaya kalmaya cumartesi günü. Mükemmel. Evet, birazcık sakinleyelim. Bu kadar hız bünyeye zarar. Çok çok hızlı. Slow vakti. Evet. Girdik. Girdik. Bir daha girdik. Başarılı. Offroad yapacağız şimdi. Evet, bir kere daha girdik. Aman tanrım. Scooter eze eze gidiyor. Kolay gelsin. Spider affetmez. Düşmem inşallah. Oo. Oo. <laughs> Mükemmel. Mükemmelsin Spider. Devam edelim dostum. Kalbim çarpıyor artık heyecandan. Bisiklet sürmeyi çok severim ama bu scooter bir ayrı. Baksanıza elli ile nasıl stabil gidiyor ya. Şimdi bakın şurada dik bir yokuş var. Ben bisikletle buradan çıkarken ölürdüm. Ölürdüm. Bakalım Spider ne yapacak? Evet. Bakın şimdi arkadaşlar. Bisikletlere yetişeceğim. Bas Spider bas. İkinci vites çift dual mod. Allah. Bu ne be? <laughs> Oy. <laughs> Aman tanrım. Bu bambaşka bir şey. Rakiplerim arkada kaldı. Çok arkada kaldılar. Ben şu çift modu kapattım, sakatlık çıkmasın. Ya var ya, ben bununla İstanbul'u yemin ederim bir saat...
Oo, yarış mı istiyorsun sen? Hadi bakalım. Videonun başına gösterdiğim gibi önde çok güzel çift led aydınlatmamız var. Kapatalım. Evet, kapalı. Arkada çok güzel led kayar sinyallerimiz var. Çok güzel düşünülmüş. Lastiklerimiz zaten inanılmaz. Kumda, çimende, taşta, kayada, her yerde gidiyor. Asfalt demiyorum. Asfaltta süzülüyor zaten lastikler. Ondan sonra evet, en farklı özellik buradan gaz açılıyor. Motosiklet gibi, yani bunu çevirerek gaz veriyorsunuz. Bu diğerleri gibi değil. Ben sevdim. Yani böyle cool bir özellik. Zaten motor süren biri olarak alışkın olduğum için hoşuma gitti. Hop, böyle atlayabiliyorsunuz. Ondan sonra frenlerimiz hidrolik disk fren. Ön arka aynı şekilde. Onlar çok güzel. Süspansiyonlarımız çok güzel. Önde çift gördüğünüz gibi. Arkada da bir tane olması lazım tam ortada. C <laughs> Vallahi martı gözümden içeri girecek. Şimdi birazcık yirmi ile gideyim. Yok abi yok, başka bir şey bu ya. Yani hiç mi kıpırdamaz bir cihaz, hiçbir şey olmaz ya. Allah Allah. Ne garip be. Oha. Oha. Yani aksiyon ne olacak demiştim. Bu kadar tahmin etmemiştim. <laughs> Ne diyorsun ya? Vallahi inanılmaz bir şeysin sen Spider örümcek adam ya. At ağlarını, at ağlarını sokağa, uçur bizi Spider. Bu Spider'la insanın böyle düz yolda gidesi değil de şu sağdaki böyle çimlere girip atlaya atlaya gidesi geliyor ya. Buradan denize artık böyle dümdüz gidip, değil mi? <laughs> Bakın. Yokuşa bakın. Yokuşa bakın. Duayla alacağım, nasıl paten çekecek. Öne bakın. Ya hızlanıyor ya, hızlanıyor ya. Abi nasıl hızlanıyorsun bu yokuşta ya? Nasıl hızlanıyorsun ya? Nasıl hızlanırsın? Nasıl? Nasıl? Ben bunu kapıyorum. Yok. Şehir içinde bu sürülmez. Çift modda. Yokuş yukarı iki, üçüncü viteste hızlanıyor. Ben anlamadım ki. Tek motordayım bir de. Şov başlasın. İnanılmaz ya. <laughs> Of of. Şu anda bu ürün anladığım kadarıyla mağazaya gelen ilk üç kişiye Spider'da güzel bir indirim oluyormuş. Ben böyle duydum, bana böyle bilgi verdiler. Kaçırmayın derim ama sadece ilk üç kişiyle sınırlı. Gerçekten tatlı bir güzel bir indirim yapıyorlar. Nasıl katlanıyor hemen bakalım. Hemen mesela katlamanız lazım. Hemen her şey iki saniye. Durdunuz. Cihazımızı kapayalım. Şunu güvenlik bölümünü aşağı çektik. Pimi geriye çektik ve cihaz katlı. beş saniye falan sürdü. Aynı şekilde buradaki pimi aşağı indiriyoruz. Kaldırıyoruz. Pimi itiyoruz. Ve bu kadar basit. Kontağı açıp devam edebiliriz. Videomuzun sonuna geldik. Çok lafı uzatmadım, çok konuşamadım. Çok heyecan verici bir alet. Çok güzel bir şey. Çok pislettik, kusura bakmayın. Epeyce yüksek. Çoğu kaldırımdan, çoğu engelden rahatlıkla atlayabiliyorsunuz. Katlama kısmı çok kolay. Videoda gösterdim. Önde bizi karşılayan çift maşamız var. Çok sağlam. Malzeme kalitesi süper. İki tane güzel ledimiz var. Lastiklerimiz gördüğünüz gibi offroad, çok dişli lastik. Gazımız bu şekilde. Frenlerimiz hidrolik fren. Çamurluğumuz çok şık bir çamurluk var. Ayağınızı koyabiliyorsunuz, destek alabiliyorsunuz. Led sinyaller bizi karşılıyor. Onun dışında çok haylaz bir scooter. Çok yaramaz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.